Eskiye ait özlediğim en önemli duygu gerçekten de utanma duygusu. Hele şu son zamanlarda tanık olduklarımı gördüğümde. Gerçekten de en çok utanma duygusunu özlüyorum. Deprem sürecinde yaşadıklarımız utanma duygusunun bir toplum için ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Ve utanma duygusunun yok olduğu bu günlerde, yalanın, yalancının yüceltildiği bu çağda sizlere biraz gerçek sonrası çağından ve biraz uyduruk tıptan söz edeceğim bu hafta. Hadi buyurun. Post-truth çağı veya ismine ister gerçek ötesi deyin, ister post-olgusal deyin veya isterseniz gerçek sonrası deyin, ne derseniz deyin. Tam bir pandemi gibi bütün dünyayı etkisi altına aldı. Oxford sözlüğündeki post-truth'un tanımı aynen şöyle. Nesnel hakikatlerin belirli bir konu üzerinde kamuoyunu belirlemede duygulardan ve kişisel kanaatlerden daha az etkili olması durumu. Yani gerçeğe aldırmadan sadece algı ve yalanlar ile akıl karıştırarak kitlelerin yönlendirilmesi hali. Eskiden, çok eskiden bilgilenememekten yakınırdık biz ilk gençlik yıllarımızda. Şimdi hiperenformasyon aklımızı başımızdan alıyor. Gerçeklik döneminde hakim olan deyiş şuydu. Düşünüyorum, öyleyse varım. Gerçeklik sonrası dönemde ise durum aynen şuna dönüştü. İnanıyorum, öyleyse haklıyım. Gerçek ötesi sözcüğü ilk kez 1992 yılında Sırp asıllı Amerikalı oyun yazarı Steve Tesic'in The Nation dergisinde yayınlanan bir yazısında kullanıldı. Ancak popülaritesi Ralph Case'in 2004 yılında The Post-Truth Era isimli kitabından sonra arttı. Öyle ki gerçek artık önemini neredeyse tamamen yitirdi ve onun yerine tuhaf bir algı yönetimi geçti. Bu sadece siyasette değil, toplumun her alanında ve hatta ne yazık ki bilimde, pandemide yaşadık bunu. İnsanlar gözlerinin önündeki koca gerçeği görmek yerine onlara söylenen, öğretilen, gerçekle ilgisi olmayan ama inandırıldıkları safsatalarla yaşamayı daha çok tercih etmeye başladı. Umberto Eco'nun bu durumu çok güzel anlattığı bir sözü var. Artık asıl meselemiz bir şeyin yanlış olduğunu ispatlamak zorunda kalacak olmamız değil. Şimdi esas meselemiz apaçık doğrunun doğru olduğunu ispatlamaya çalışmak zorunda kalacak olmamız diyor. Umberto Eco haksız değil.
Bu ülkenin ulusal televizyonlarına bir bakın, ne demek istediğimi anlarsınız. Kilise gerçeklik öncesi veya pre-truth yani gerçek öncesi döneminde dünyanın düz olduğunu söylüyordu. Bu gerçek öncesi dönemin en tipik yanılgılarından biriydi. Sonra gerçeklik döneminde Pisagor, Magellan gibileri çıktı ve dediler ki hayır, dünya yuvarlaktır. İnsanlık görkemli bir aydınlanma dönemi yaşadı. Şimdi gerçek ötesi çağda yeniden dünyanın düz olduğuna inananlar var. İnternete girip bir bakın, The Flat Earth Society, Düz Dünya Derneği isimli dernek açıkça dünyanın dümdüz olduğunu iddia ediyor ve buna inanan onlarca insan var. Geçtiğimiz günlerde bir arkadaşım anlatıyordu. Birisi ona şöyle söylemiş. Yer çekimi olduğunu nereden biliyorsun? Belki de gök itimidir o. Bu gerçek sonrası halleri tıp alanında da geçerli. Her gün TV'lerde birçok paramedikal uzman çıkıp klasik tıbbın gerçeklerine neredeyse taban tabana zıt uyduruk bilgiler veriyor. Sürekli konuşuyorlar. Ulusal TV'lerimizden birinde bir zatı muhterem kişileri baş aşağı çevirerek bir düzenek icat ettiğini ve kişilerin baş aşağı döndüğünde yer çekimi etkisiyle kanın baş bölgesine doğru hızla akacağını ve beyin damarlarını genişleterek beynin kan dolaşımını artıracağını ileri sürüyordu. İnanılır gibi değil. Bunlarla herhangi bir tartışmaya girmek son derece zor bir iş. Hiçbir akademik birikimi olmayan, sadece inandıkları için veya tamamen duygusal nedenlerle beyinleri safsata dolu bu kişileri ciddiye alıp onlarla gerçek sonrası tartışmalara girmek gerçekten akıl kârı mı? Covid-19 pandemisi ve aşılar hala konuşulmaya devam ediyor. Aşı karşıtları şimdi de ellerine aşı yapılan grupların verilerini almış ve aşı yapılan gruptaki her ölümü aşıya bağlıyorlar. Gerçekten bu durum tam bir cehalet değilse olsa olsa kötü niyettir. Faz 4 çalışmalarda hasta veya denek bildirimleri devam eder. Örneğin aşı yapılan bir kişi trafik kazasından öldüğünde onun ölümü bildirilir ancak bu aşıya bağlanamaz. Aşı karşıtlarının şimdi yaptıkları trafik kazası gibi ilgisiz her ölümü aşıya bağlamak. Ve bu durum bilim dışı kuşkusuz ve son derece saçma. Bu aslında sadece tıp alanında da değil, birçok alanda böyle. Hatırlarsınız Lozan Anlaşması ile ilgili 2023'te Lozan Anlaşması'nın biteceği, artık bunun bir hükmünün kalmayacağıyla ilgili bir sürü safsata konuşuldu. İnsanlar sayfalarca yazdı, tartıştı. Tamamen deli saçmasıydı ve öyle olduğu da görüldü ve 2023 yılı itibariyle bu tartışma sona erdi.
Peki bütün bunlar saçmadır da ne yapalım? Çoğunun eğitimi kendinden menkul olan bu kişilere Umberto Eco'nun dediği gibi doğrunun doğru olduğunu anlatmaya çalışmak akla ziyan bir durum değil mi? Bir İngiliz özdeyişi var, çok severim. Bir domuzla asla kavga etmeyiniz. İkiniz de çamura bulaşırsınız ancak ne var ki domuz bundan çok hoşlanır. Peki ne yapmalı? Bizler hala şaşkınlığımızdan sıyrılamazken gerçek ötesi dönem kendi bilim insanlarını, siyasetçilerini üretmeye devam ediyor. Bu akım dünyayı ortalama insanlara emanet ediyor. Yüzyılımızı ortalama insanlar yüzyılı haline getiriyor. Panzehir elbette bilim, akıl ve analitik düşüncenin dünyaya yeniden hakim olmasını sağlamak. Bizim elimizden geldiğince ülkemizde ve bütün dünyada bilimin ve aklın egemenliğini savunuyor olmamız lazım. Hepinize iyi pazarlar diliyorum.